Evet, herkesin dediği gibi merhaba arkadaşlar. Adana'da şu Epson Workforce C elli yedi doksan bu seriler, bu seriler bunu bu A D F'li, bunun üstten fotokopili olmayanı da var. Bu tarz cihazlar hızlı cihazlar. Bunlar özellikle matbaacılar çok kullanabilir, devlet daireleri falan çok kullanabilir, sigorta şirketleri çok kullanabilir. Şimdi bunun, bu, tamam yazıcı böyle hızlı etti ama bizim için en önemli şey, siz de iyi biliyorsunuz ki baskı maliyetinin ucuz olması. Bunun dört tane kartuşu bakın şu şekilde, dört tanesi cihaz fiyatına hemen hemen. Peki biz buna para yetiştirebilir miyiz? Biz bunu e, yani yapar mıyız? Biz Türk insanı olarak bunu açıkçası yapmayız yani. Biz ne isteriz? Biz kendimiz böyle açalım, kendimiz dolduralım. Hatta ucuza, en ucuza, hatta beleş noktasına olursa daha iyi olur bizim için açıkçası. Ama o öyle de olmaz. Ama en ucuzu <laughs> neyse o olsun. Şimdi biz bunu modifiye ettik bu cihazı. Sizin istediğiniz beleş noktasına getirdik yani. Artık bundan sonra böyle kartuşları, bu, bunun zaten bir tanesi üç takım kırmızı. Yani burada dört tane boya var. dört set boya gibi düşünün bunu. Modifiye ettikten sonra bu şekilde kendiniz doldurup doldurup kullanabilirsiniz. Arada sırada çıkaracaksınız. Boyanız eğer azalmışsa, azalmışsa takviye edeceksiniz. Bu kadar. Yanlarına da birer litre boya alırsınız veya yarımşar litre boya alırsınız. Bunu kullan kullanabilirsiniz. Ondan sonra bakın ben size, matbaacılar buna daha ilgi çeker, sigorta, sigorta firmaları. Şimdi burada kartuşlar, evet, orijinal olmayan kartuş dedik, tamam. Bakın ben şimdi bir fotokopi çekeceğim. Fotokopi hızına bakabilirsiniz. Kopyala dedi. Renkli olsun kopyamız. Hem baskı kalitesini görün hem de ee, hızını görün arkadaşlar. Bastım. Dolum boyanın ee, şeyle bir farkını olmadığını görün. Bakın hızı bu. Bitti. Bu da bizim koyduğumuz fotokopinin fotokopi baskısı. Bu bilgisayardan gelse daha da net olur. Bir tane de siyah beyaz yazdırayım sizin için. Adana'da, Mersin'de, Hatay'da, İskenderun'da, Osmaniye'de bizden böyle cihaz talep eden eğer müşterimiz olursa veya talep ederseniz biz bu talebinize bu yazıcıyı modifiye ederek talebinizi karşılayabiliriz.